Bu arada ye...
<laughs> Oğlum yazık ya. Bu biz amına koyayım. Bak bak dönüşe bak. <laughs> Ah be abi. Ah be abi. Ters old sage atıyor. Bak şurada hayvan olacaksın. Arada köyü basacaksın falan, anladın mı? O tarz.
Tertemiz olur ya. Leopar falan olacağım bir anda.
Bak şuralarda yaşayacaksın. Leopar olacaksın. Geleceksin arada bir köyü basacaksın falan.
Köyü basacaksın. Koyunları yiyip kaçacaksın.
<laughs>
In a moment, they could all.
Tamam. Senkronize olduk.
Counting on me.
Bluetooth bağlandı.
Gir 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 gir. Buna.
Buna ya. Köklesene buna.
Vuramadım.
Buna köklüm.
Diyorum.
Kanka öleceğiz ya.
Köklüyorum, vuruyorum, vuruyorum. Kökle kökle.
Vurman lazım.
İnanıyorum abi sana. Nice.
Bence gayet iyi bu arada.
Stackler bitsin döneceğim.
Ee, okay. Q'm geldi.
Dive'ladık mı?
Acaba.
Şanssız bu arada.
Dive'layalım ya. Direkt dive. Nasıl imkansız ya?
Kanka kök kök kök
Oğlum o...
Dive bura direkt.
Kanka imkansız diyorsun.
kök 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 kök.
HolyPhoenix'te zamanda laning oynadın.
Bura direkt dive da.
Nasıl imkansız?
Kanka öldük ya.
O, o dive'ı
Yok gel gel.
Bekle.
Tamam, tamam
atacaksın kanka.
Yap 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 yap. Gir gir gir.
dive'dayım dive'dayım.
Çık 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 çık. O ne yaptın?
Vur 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 vur.
Vurman lazım.
Ne oldu ne oldu? Aa, aa.
O dive'ı atacaksın.
Tamam ya işte.
Yoksa bu adam ölünü siker.
Aa kuleye öldün lan.
Nesi kötü? Ha.
Ben de çıktım. Kanka Qiyana geliyor.
Bence word. Word bu arada.
Ver ver.
Abi biz arkadan gireceğiz, beklesene.
Kanka gir. Thresh'e.
Dur dur.
Ya da bilmiyorum.
Geliyoruz.
Ölüyorum.
Geldik. Bak geldi geldi, yanında adam var.
E gel oyun nasıl?
Zaten
Thresh Thresh. Thresh Thresh.
Slowladım. Yat oğlum aşağı amcık.
Oradan.
Yok yok oradan yok.
Orospu çocuğu.
Onu da alalım. Aa.
Kötü oldu
Bence
Abim sakin ol.
ya.
okey ya. Evet kötü
At almasın ama kili
Değil değil.
oldu ama yine de okey.
ya. Almasın kili ya.
Kötü olmuş moruk.
Sıkıntı kardeşim ya.
Sıkıntı ya. Harbiden ya.
Şimdi o adam ölecek tabii ki. İyi bari. Geri çıktı. Kaçma kovalamam. Seni çok
Hissederek söylüyor.
Tek o şarkıyı mı biliyorsun?
çok çok.
Devamı var mı yoksa?
Yok ki vallahi yok ya.
Değil mi? Yoktur yani.
Yok. Instagram Reels'lardan görüyorum.
Manifest çok iyi.
Cidden iyi bu arada orası.
Ya kanka hadi ya.
Vallahi iyi.
Evet. Vallahi iyi bu arada. Orası güzel ya.
Şaka mısınız kanka? Şaka mısınız? Ciddi soruyorum.
Üf.
Yok değil mi?
Ve ciddi iyi oğlum.
Midemi bulandıran birer varlık, organik varlıksınız ya.
Ben fanboyum. Yapacak bir şey yok.
Stronger than I think.
Ben fanboyum.
Girer misin?
Gireyim.
Tam,
Stronger than I think.
Fanboy musun?
tam boy
Girer misin Thresh'e?
Fanboy değil oğlum.
olduğum üç tane insan var.
Fanboyum, fanboy, fanboy.
Thresh, Thresh. Kanka o Thresh değil. Gir gir. Bu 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 bu.
Ben Thresh'e vuramıyorum ki.
Bu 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 bu. Ölürsen iğrençsin. Tamam.
Yok canım.
Gayet iyi bu arada. Gayet iyi.
Bu. Dive.
Sen de şu an E üç.
Bir şey
Hop hop.
Nasıl?
gördüm lan orada.
Beyza bozuldu, hadi bakayım. Hop. O adam var ya çıldırdı bu arada şu an.
Bunu da bozdum. Heal üç. Bir anda sana W E şey W heal bastım koştum.
Tipisi var mı adamın? Yok değil mi? Var mı?
Yok yok. Salladı tamamen bu arada ya, bilmiyorum.
Ben kuduru koşan.
Yok attı ya level birde.
Plenty to learn here. Might as well apply.
İki kule arası. Ha?
Hadi. Can manam bir. Şey canım bir. Biraz geriden oynayacağım.
Davran.
Davrandım. Uf çok iyi davrandım. Ama dahası yok. Yok. Davranamıyorum.
Kata ama bir oynamadı gibi ya. Ha? Oo. Okay. Helal lan Kata.
Nice. Oy.
Burayı iyi oynadı bak. Burayı oynadı. Olay Jinx mi ya?
Olay ağır cins ya, sana öyle söyleyeyim.
Looks like it hurts.
Early'si de fena değil. Late'i de iyi. Yani. Bir de öyle pushluyoruz ya. Kuleye vurmak iyi oluyor Jinx'e. Kai'Sa'ya göre mesela. Hmm.
Geliyorum.
Every impossible problem has an inventive solution.
Kanka ölüyor.
Geliyorum. Dayan.
Guess I owe you now.
Olacak şimdi tamam.
Aa mental oldu Thresh.
Bir şey yapamazlar ki.
Arkadan girmeye çalışacak büyük ihtimal.
Bekle.
Aynen. Ee, mid de geliyor.
Önden girelim. Önden gir.
Mid de geliyor.
Kanka bak.
Girdim, girdim, girdim.
Şu önden girişi... Hmm.
Hmm.
Hmm. Hmm, tanklaman lazım.
Tanklayacağım.
Hmm.
Sen giriş yasaklıyor musun abi?
Vurmam lazım.
Hmm. Evet. Hmm.
Nice. Qiyana şurada.
Tamam.
Dikkat et abi.
Hmm. Şu arkadan gelince önden girişi yapıyorduk bak, onu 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 unutma.
Ama
İnsanların düşüneceği şeyi yapma.
sis atınca şey oluyor. Tamam.
A- anladın mı?
Tamam, full sendeyim.
Yani orada mesela kaçacağımızı düşünüyorlar. Kaçmayacağız.
Bekle.
Plot twist, anladın mı?
Tamam. Sıfırlansın girelim.
Kaçma am am am. Vur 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 vur.
M var. Slowladım. Nice.
Only otuz beş gelmiş.
Oha.
Wow. Only thirty-one. Ne yapıyorsun?
Flash Ignite yok.
Taliyah
Okey. Bayağı iyi.
otuz bir gold verdi.
Amerika'daki support'ta ne yapıyorsunuz? D C mi geliyorsunuz?
Bugün Amerika günü oldu ya, yemin ediyorum.
Amerika support günü mü bu?
Jade doesn't care.
Amerika'da olsam her gün hamburger yerdim.
Sen ama her gün yerdin ya. Sen oyun izlerken bu oyun feci bok demiştim sana.
Ya evet işte ya, öyleymiş harbiden.
Ama herkes de oynuyor deli gibi.
Ya Rogue'la o tarz oyun tarzı bağımlılık yapıyor.
Bağımlılık yapıyor ya.
Yani o oyunu ne kadar kötü yaparsan yap, oyun tarzı böyle sürekli progress kasmak üzerine ya.
Brain off.
Evet, o yüzden
Neredesin lan?
insanları içine çekiyor.
With what we've cooked up together, me and Ego, <laughs> we could really change things.
Ha, hipnoz ediyor evet. Şu animasyon güzel ama bak. Makineliği tutamıyor ya. Esenlikler, esenlikler.
Esenlikler Mustafa.
Mustafa Esenlikler hoş geldin. Greetings my brother.
Bugün Kratos gelmedi ya. Nerede?
Uyuyordur o.
Powder? Rhymes with, um, flower? Oh, louder.
Ee?
Nereye gitti ya?
Bence alalım, adamlar süper minyonları tutamaz zaten.
Bence bitirdik ya.
Ah, hold on. Oh, that was a little far.
Polymorph dokuz.
Bana davranışların var mı?
iki. Aldın onu, vermeyeceğim. Polymorph'um var.
Bitirdik ya.
Ultim de var. Vur vur.
Two, but oh, I'm sorry.
Ya havalar ne biçim soğuyor ya bir anda.
Beni yapıyor.
Yaptılar bizi ya.
Yaptılar ya.
When I tell Vander that Powder went barreling towards danger on a giant gun, look on his face is
Abart.
Yok H V A'dayken.
Ah, salsaydı keşke ya.
Ne alıyorduk lan bunu?
Ve aletin o.
Yok. Aletim o kadar uzayamıyor.
Takım da iyi geldi ama galiba.
Takım iyi ya.
Sorun Diana mıymış ya? Diğer herkes aynı şu an.
Top da mı aynı?
Ha.
Bizim top kimdi lan?
Abi ha.
Geçen oyun ne, neydi?
Geçen oyun neydi bizim top?
Şampiyon olarak yani.
Görmedim ki, hatırlamıyorum.
<laughs> Abi top lane yoktu lan.
<laughs> O
Kanka, bütün tuşların var. Bütün davranışların varken sen ne yaptın?
E bastım yetmedi. E yetmedi ya. O aa.
O ama takip ediyor değil mi?
O işte evet, E Q attığı anda flash attığım yere gidiyor direkt.
Ya o saçma ya bence. Bence saçma o.
Geldim O E.
Ulti mi attık buna? Kanka geliyor.
Talyahlıyım.
Aa.
Well, you weren't exactly being friendly. When I left,
Baktık mı oraya?
Bakalım bakalım koş. Herhangi bir yere bakabiliriz bence şu an.
Oo, bir şey oluyor.
Yok yok, hiçbir şey olmaz. Vuramaz o.
Tırtılın var mı?
Aa onunla. Oh!
Kanka ne yapıyorsun?
Yok yok.
Atak speed'e bak benim.
Oh, vurur.
Oo.
Oy.
Çok iyi vuruyor lan. Davranıyor yani. Hı?
Ama çok öndeyiz bu el ya. Bu el bence şey değil. Hayır.
Davran. Ha. Oo. Biraz fazla atak speed ama sanki.
Şu P D çok güzel ya. Abi.
O P. yüzde altmış beş atak speed.
Bir de move speed'i de çok iyi.
Evet, yüzde on ona katılıyorum ya.
Çok çok hızlı oluyor char.
Mo- mobil oluyor bayağı.
Geçen Yunara'da mı ne almıştım? Bayağı iyi.
Atak speed'e bak. Hmm.
Beyler ağzıma davranır mısın demesenize.
Tövbe. Tövbe.
Elire Emir'den çıkıyor ya.
Eldramir'e gidince ama bir nezih, nezihleştik yani.
Am göt meme nadir.
Onun farkında değil mi herkes?
Am göt meme mir.
Hayır bir de delusional yani gerçekten bizim yüzümüzden olduğunu falan zannediyor.
Abi.
Hani ciddi ciddi. Gel gel.
Riot'la anlaşmam var, anlamıyorlar.
Staring down the barrel, waiting for the final gates to open.